Arkadaşlar iki saat kadar bekleyeceğiz demiştik. Şu an bir saat elli iki dakika olmuş. Tam iki saat olmadı. Ee, oda sıcaklığımız otuz üç derece. Ortam sıcaklığımız hala çok yüksek. Furmark testi devam ediyor. Ve seksen bir dereceyi görmüşüz arkadaşlar. Şimdi bunu sonlandıralım. bir saat elli iki dakika seksen bir derece, bunları görüyorsunuz arkadaşlar ve bu, bu bizim uyduruk bilgisayar kategorisindeki piyasanın en iyi kasası diye bize referans ettikleri kasanın aldığı sonuç. Şimdi tekrar üzerinden geçiyoruz. otuz üç derece bu kasada ve e, ortam sıcaklığı otuz üç dereceyken seksen bir derece olduk. Yaklaşık iki saat kadar bir testimiz var. Zaten açık söylemek gerekirse elinizle de şuraya dokundurduğunuzda neredeyse zor tutuyorsunuz. Son derece sıcak arkadaşlar. Hani e, benim söylemek istediğim şey o zaten. Sadece ekran kartı sıcaklığı değil arkadaşlar. Bu bölge komple hamam gibi arkadaşlar. Dolayısıyla orada ne varsa RAM'e kadar, hard diske kadar, şu an S S D var mesela orada ya da başka bir şey olabilir, önemli değil. O bölge gerçekten inanılmaz sıcak arkadaşlar. Yani ekran kartı seksen bir derece ama etrafı da herhalde en az elli altmış dereceye geçmiştir. E, cama dokunmak biraz zor. Şimdi e, artık bunu kapatalım. Ve bir sonraki testimize geçelim. Yani aynı komponentleri, aynı bileşenleri bizim e, Herkül serisi kasamıza alalım ve bakalım sonuç ne oluyor. Şimdi e, bizim kasamızı biliyorsunuz zaten. Önce alalım içindeki parçaları. Bu arada elin yanmasın Cem, bayağı sıcak olabilir bazı şeyler. Evet, yavaşça bütün parçaları alalım dışarıya. İstersen şuraya önce koyalım. Tekrar söylüyorum, bunu niye böyle yaptığımızı hatırlatmak için. Ee, herhangi bir farklılık olmasın diye tamamen aynı parçaları söküp takıyoruz arkadaşlar. Hani eşi, benzeri, tıpkısından bir bilgisayar daha vardı, İşte yok o, o değildi, öbürü farklıydı vesaire olmasın diye. Ee, yani tabii ki aynı bilgisayardan iki tane ya da üç tane, beş tane de yapabiliriz. Fakat e, bütün soru işaretlerini kafanızdan silmek istiyoruz. Ee, aynı bilgisayarı, tamamen aynı bilgisayarı oradan alacağız. Öbür kasaya koyacağız arkadaşlar. Önce hard diski alayım. Bu hard diskimiz. Parça parça söküyoruz. Ekran kartını da Kaldıralım şuraya, ben alayım. Bayağı sıcak. Evet. Arkadaşlar zor tutuluyor ekran kartı. Bu yaklaşık iki saatlik bir testti. Daha evvelden bizim sadece kendi kasamızın testlerinde zaten yirmi dört saati aşan testlerimiz oldu. Ee, bu süre ilerledikçe tabii tekrar söylüyorum, anakartın üzerindeki bütün parçalar, chipset vesaire bu bölge gerçekten çok sıcak oluyor. Ve orada zaten bilgisayar bozulmalarının en büyük e, oranda bozulma sebebi de e, uzun süreli sıcak e, havaya maruz kalmaları arkadaşlar. E, yani siz sadece ekran kartı olarak düşünmeyin olayı. Ekran kartı tabii kalorifer gibi o bölgeyi komple çok ısıtıyor. Kendisi de çok ısınıyor tabii. E, dolayısıyla aradaki on derece, beş derece, yirmi derece gibi farklar oluştuğu zaman e, dediğim gibi sadece ekran kartı olarak düşünmeyin. E, etrafı da e, o kadar farklı ısınmış oluyor. Evet, ben onu alayım. Şimdi arkadaşlar parçalarımız burada. O demirini de alalım. Cama anakartın. Şimdi parçaları e, bu şekilde çıkardık. Tabii arkadaşlar o kasanın kendi güç kaynağı vardı. E, o güç kaynağı kalacak. Bizim kasanın e, güç kaynağı da bizim güç kaynağı. Yani tek eşit olmayan şey güç kaynağı ama onun zaten ısıya pek bir etkisi yok. Ee, sadece yani o kasa güç kaynağıyla satıldığı için kendi kasasının güç kaynağını kullandık. Onun dışındaki bütün parçaları aynı şekilde takacağız. Şimdi Herkül serisi kasamızın içini açacağım arkadaşımız. U şeklinde bir üst kapaktan oluşuyor. Ee, ve alttan açılıyor. Dört tane vidası var. Bu dört tane vidasından açtığımız zaman e, üstten kapağı havaya kaldırıp açabiliyoruz. Şimdi göreceksiniz. Şu şekilde alttan vidalar açıldıktan sonra kasayı hop, U, U şeklinde yukarıya doğru. Evet.
Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Böyle bir kapağı çıkıyor yukarıya doğru. Yani bir blok halinde sağ, üstü ve sol tarafı, her tarafı aynı şekilde çıkıyor. Şimdi demirini takalım. Kasanın iç yapısını da şöyle kabaca görebilirsiniz. Arkadaşlar burada iki tane fan takma yeri var. Opsiyonel. Biz bu testte bu fanları kullanmayacağız arkadaşlar. Yani şu an bu kasayı sıfır fanla, yani fansız bir şekilde yarıştıracağız. Yani o piyasanın, uyduruk bilgisayar piyasasının en iyi kasalarının altı tane, beş tane, dört tane fanları oluyor. Ee, dolayısıyla bizim burada, e, yani testimizde biz kendi kasamızda hiç fan kullanmayacağız arkadaşlar. Ama burada dediğim gibi iki tane seçenek olarak, opsiyonel olarak kullanıyoruz. Ee, neden kullanmadığımızı da söyleyelim. Hem e, farkı görün diye, daha da büyük bir fark çıkabilirdi tabii öyle olsaydı. E, hem de üç bin yetmiş gibi bir kart piyasada çok zor soğutulan bir kart olmasına rağmen bizim standartlarımızda son derece kolay soğuyan bir kart halinde. Dolayısıyla biz üç bin seksen doksan gibi seçeneklerde daha çok yukarıdaki ekstra opsiyonel havalandırmaları kullanıyoruz. Ama üç bin yetmiş gibi bir kartta gerçekten hiç gerek yok. üç bin seksende bile aslında olmadan soğuyabiliyor. Dolayısıyla yani şu an çıkan farkı aslında hani fark anlamında daha da büyütebilirdik. Ama şu an zaten ne kadar fark çıkacağını tam olarak kestirmek zor. Göreceğiz şimdi. Ama bizim kasaların en büyük özelliği biliyorsunuz beş dakikadan önce maksimum dereceye geliyor zaten. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bunu aslında göreceğiz. Ama yine de formalite gereği iki saat uzunluğunda da testi yapacağız. Hatta e, yani sonradan bizim kasamızı yapmamızın sebebi o. Bu. Bu gece bunu açık bırakacağız. E, sabaha kadar da değişiklik oluyor mu olmuyor mu onu da göreceğiz. E, şuradaki şeyleri de açacağız camı. Şimdi e, arka tarafta aksesuar parçalar var. Bildiğiniz gibi çeşitli renklerde e, modellerimiz var. Üretim yapıyoruz. Bu bir çeşit renk. Bunun dışında e, dört beş çeşit renk seçeneği daha var.
Tekrar hatırlatalım. Ortam gerçekten çok sıcak. Gördüğünüz gibi kasa son derece iç hacim olarak e, kompakt, son derece minyatürize. Hatta parçalar sadece içine girebilecek kadar yer bulabiliyor neredeyse. Dolayısıyla e, hacim olarak gerçekten çok e, az bir hacimde. Dolayısıyla çok küçük taşıma çantaları da var diye hep söylüyoruz. Aksesuar olarak bunları e, yazlığın, yazlığa giderken ya da bir seyahatte ya da herhangi bir yerden bir yere giderken yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Yaklaşık yirmi yıldır bu kasaları üretmeye devam ediyoruz. Tabii gelişiyor da arada. Bu en son e, versiyonu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son güç kaynağını da taktıktan sonra kasanın içinde neredeyse boşluk çok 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 az kalacak. Arkadaşlar demin bahsettiğim gibi her şey aynı. Yani aynı parçalar tekrar geri takılıyor. Ee, aynı anakart, aynı işlemci, RAM'ler zaten sökülmedi, işlemci de sökülmedi. Sadece e, demonte edilip tekrardan geri takılıyor. Orada rahat bir yere onu koyalım. Dolayısıyla çünkü bazı arkadaşlar e, şüpheci oluyor. İşte anakartın modeli yok, işte e, ekran kartının modeli, markası ya da herhangi bir şeyden farklar olabileceğini, hatta ve hatta ki olmuyor da değil aslında, nadiren olur. E, aynı ekran kartının işte bir sonraki üretimiyle bir önceki üretimleri arasında bile bazen farklar olabiliyor arkadaşlar. Çünkü onlar da kendilerini geliştirebiliyorlar. Arabalar nasıl değişiyor? Ee, arada aynı araba ama işte iki bin yirmi model, iki bin on dokuz model, iki bin yirmi bir model diye araba aynı olmasına rağmen bazı ufak tefek şeyler değişiyor. Bizde de ekran kartlarında da tabii bu olabiliyor. Ee, bir bakıyorsunuz bir ay önceki aynı ekran kartı bir ay öncekinden daha iyisini bir ay sonra satışa çıkartıyorlar ama her şey aynı gözüküyor. Yani gözünüzle bir fark göremiyorsunuz. Bunlar arada nadiren olur. Dolayısıyla biz tamamen aynı şeyleri söküp takıyoruz. Ee, bu farkların olmadığını size gösterebilmek için.
Ee, sadece bizim göstermek istediğimiz, bizim bilgisayarda aynı parçalar, diğer bilgisayarlarda aynı parçalara göre nasıl farklı çalışıyor, bunu bir göstermek istiyoruz. Montaj bitmek üzere. Şimdilik çapraz iki vida yeter. İstersen çok fazla ince şey yapmayalım ama şurayı da kapatalım istersen. Tam olarak havalandırma doğru çalışsın. Arkadaşlar bir tasarım olayıdır havalandırma. Ee, sadece kuru kuruya işte oraya üç tane fan koyduk, buraya beş tane şunu koydukla olmuyor. Doğru tasarım yaptığınız zaman, hani kaldıraç örneğini çok söylerim ben, bu e, örneği çok veriyorum. Hani kaldıraç olmasaydı kaba kuvvetle arabaları kaldıramazdık. Ama kaldıraç sayesinde, yani bir tasarımdır kaldıraç, çok kolay kaldırabiliyoruz araçları. Onun gibi yani doğru tasarım yaptığınız zaman soğutma kolaylaşır. Yanlış tasarım e, soğutma işini zorlaştırıyor arkadaşlar. Şimdi bilgisayar bitmek üzere. Sadece kapağını kapatacağız. Kabloları da topladığım zaman. Şimdi o kadar mükemmel yapmamıza gerek yok. Gerçek bir üretimde değiliz. Şu an bir test yapacağız. Dolayısıyla e, şu an yaptık sayılır. Kapağını kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar şuraya iki tane opsiyonel fan koyabiliyoruz. E, şu an koymuyoruz. Bununla yarıştıracağız. Çünkü zaten e, ne kadar iyi soğuduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar fan hiç yok. Gördüğünüz kasada bir tane bile fan koymadık şu an. E, fansız haliyle deminki dört tane fan olan kasayı yarıştıracağız. E, ve sonucu canlı canlı göreceksiniz. İlk beş dakikasını bu videoda çekim yapacağım. Sonra iki saat sonra kısa bir çekim daha yapacağım. Bir de yarın sabah devamını göstereceğim. E, dolayısıyla hem ilk beş dakikasını hem iki saat sonrasını hem de yaklaşık yirmi dört saat sonrasını da ayrı ayrı görmüş olacaksınız.
Evet, artık sonuna geldik. Gerçeğe çok yakın bir montaj yaptık. Ufak tefek hızlı atlamalar var ama üretime çok yakın oldu. Şu an bizim için bir test sonucu alabileceğimiz bir P C haline geldi sayılır. Şimdi çalıştıralım. Hard diskin datasını, satasını hepsini taktık değil mi? Orada atlamadık, tamam. O zaman hemen açalım, bağlayalım. Yine derecemizi alalım. Çok az ortam ısısı biraz düşmüş ama küsurat otuz iki nokta yedi, otuz üçteydi. Artık ufak tefek küsuratlar olacak. Zaten e, açık söyleyeyim, e, mesela buranın otuz derece olması, kırk derece olması ya da yirmi derece olması tabii ki sonucu değiştirecek. Ama orada ufak tefek oynamalar tabii gün içinde oluyor. Şimdi açıyoruz bilgisayarı. Yine bizi e, şey karşılayacak bizim Arma ekranımız. Evet, geldi. Windows'a giriyoruz. Şimdi bundan sonrası zaten her şey aynı olacak. Evet, bizim. Ee, şimdi arkadaşlar her gün kasamızda FurMark'ı açalım. Evet, yeniden bunları tekrardan gösterelim. bin dokuz yüz yirmi bin seksen sekiz X Settings'te e, Extreme Burn-in açık, özellikle şunlar da açık. Aynı her şey, zaten bir şey değiştirmedim. Şimdi teste başlatıyorum arkadaşlar. Yine e, bunu gösterme diyorum ama her seferinde gösteriyor, önemli değil. Şimdi başlattık arkadaşlar. Yine aynı şekilde sıfır üç saniye, sıfır dört saniye başladı. Hızlıca bir ısınma başlıyor. Şu an altmış bir derece, altmış iki derece. Bakalım biraz ilerlesin şey. Dediğim gibi kısa bir süre bakıyoruz buna. Sonra iki saat sonra devam edeceğiz ama bir ilk birkaç dakikayı görelim. Yaklaşık iki üç dakikada e, bizim e, en yüksek değere gelmesini bekliyoruz. Şu an altmış yedi dereceye geldi. altmış sekiz oldu. kırk bir saniyede. altmış sekizdeyiz. altmış dokuz oldu.
Arkadaşlar biraz geniş açıdan da bakalım. Test devam ediyor. Şu an bir dakika. Arkadaşlar yetmiş bir derecedeyiz ve şu an e, üstte fan olmamasına rağmen bir hava akışı elime fazlasıyla geliyor. Arkadaşlar yetmiş bir derecede benim tahminim bu, muhtemelen yetmiş bir yetmiş iki arası, belki çıkar belki çıkmaz. Ee, emin değilim çünkü o şeye gelmek üzere. Yani kritik süre bizim için beş dakika. beş dakika geçtikten sonra asla ısınmıyor artık. yetmiş iki oldu. Ee, zaten en büyük fark olarak e, bunu yarın da test edeceğiz. E, iki saat sonra test edeceğiz. Kasanın hiçbir yerine elinizi dokunduğunuzda bir ısı oluşmuyor arkadaşlar. Yani o deminki ısıyı keşke hani benim elime dokunarak aldığım hissi size kameradan aktarabilsek. Ee, hiçbir şekilde kasanın hiçbir yeri ısınmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an iki küsür dakikadayız. yetmiş üç derecedeyiz. Biraz daha bakacağız. Sonra şimdilik bu videoyu sonlandıracağız. Bir de iki saat sonraki haline bakacağız. Hatta şu an iki dakika yirmi bir saniye, yirmi iki saniye, yirmi üç saniye ilerliyor. İsterseniz bir otuz saniye kadar daha duralım. Muhtemelen şu an derece değişikliğine denk gelmeyeceğiz. Hani olursa bir derece daha bekleyebiliriz. Ama benim şu ana kadarki deneyimlerimden size söyleyeceğim şey şu. Ee, ya bir derece belki daha yükselecek, bir daha yükselmeyecek. Belki de o bir dereceyi de yükselmeyecek. Göreceğiz. yetmiş dört derece şu an. Arkadaşlar şimdilik bu şeyi kesiyorum. Ee, demin dört tane fanı olan büyük bir kasayla hiç fanı olmayan bizim Herkül serisi oyun bilgisayarımızı şu an otuz iki otuz üç derece aralığında ortam sıcaklığı olan bir yerde test ediyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi üç dakikayı bulduk ve bu videoyu burada şimdilik kesiyorum. iki saat kadar sonra görüşmek üzere.